Üç hafta kaldı sakın bir şey yok.
Evet. Ee, şimdi e, sarma çıtalarımız ayoz e, ağacından, dediğim gibi kırk beş sant elli santime yakın bir boyu var. iki milimetre eni var ve beş milim, e, iki milim kalınlığı var, beş milim eni var. Kullanacağımız malzemeler e, bir adet e, Japon yapıştırıcısını donduran aktivatör ve e, her zaman kullandığım e, yeşil renkli orta e, e, sululuktaki e, Japon yapıştırıcısı. Şimdi burada yapmamız gereken bir işi e, önce söylemem gerekiyor. Bu işi yapacak arkadaşlara. E, güverte hizamızı hesap ediniz. E, güverte hizasının üzerine çıkacak olan postaları mümkün olduğu kadar yapıştırmayın. Çünkü şöyle tarif edeyim. Bunu daha sonra bu postaların üst kısımlarını kıracağız. Sadece yapıştırmanızı istediğim şey, e, postaları yapıştırmanızı istediğim bir e, yani rakam olarak üçüncü, e, on, onuncu postayla birinci postayı yapıştırabilirsiniz. Ama onun arasındaki kalan diğer postaları lütfen yapıştırmayın. Ahşabınızın daima suyuna gitmenizi e, tavsiye ediyorum. Şöyle ki, tabii önce bir e, kamerayı sarım ayarına göre getireyim. Evet. Şimdi ben postalarımı sararken hiçbir zaman e, toplu iğneyle veya çiviyle e, uğraşmıyorum. Sadece gözümle takip ettiğim bir hizam var. O da dediğim gibi güverte hizasının, şu güvertemizin hizasının geldiği noktalar. İlk yapıştıracağımız e, bölüm orası olacak. Ama burada yapmanız gereken işlemlerden bir tanesi bu uçlarını gerekli düzeltmeleri yapmaktır. Bunları hafif üçgenler haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir uç. Tabii bunu e, bir iki işlemi daha var. Hemen onun içinde malzemelerimi alıyorum.
Bir okulda sevinmeniz bir sike yarasın. Oo, o laf tam olarak öyle değildi ama biz mesajı aldık. Allah razı olsun. Tamam. Bana biraz zaman verin. Gerisi kolay. Şimdi Allah versin diyeceğim. Çok yakışıksız kaçacak. E, tamam, tamam. Zaman senin işlem işlem.
Evet, yine lazım olan malzemelerimiz değişik e, kalınlıklarda zımparalar, bir maket bıçağı. E, mümkünse bu zımparalar bir takoz halinde olmasında fayda var. Gördüğünüz gibi ucunu birazcık üçgenledim. Burada yapmanız gereken en önemli işlem bu ucundan çok hafif bir bölümünü zımparayla almak. Yani bunun sebebi de şu.
Söyle ya, anlat.
Bir yalanın içinde yaşıyorsun de. Anlamadım.
Baş taraftaki düzlemi tam sağlayabilmek için, yani burada bir çıkıntı oluşmamasını anca böyle sağlayabiliyoruz gördüğünüz gibi.
Yapma beni Zeynep.
Şimdi burada ben önce güverteme gelecek olan yerleri bir işaretliyorum. Hemen kurşun kalemimi alıyorum.
Neyse.
Noktalarımı güverte hizasına göre ayarlayıp çiziyorum.
Tipi. Buraya gel. Ağır
Evet. Şimdi yapıştıracağım yerler birinci postanın hemen ucu, fazla yapıştırmayacağım. İkinci posta ve üçüncü postanın yapıştıracağım bölümüne zamkları sürüyorum ve hemen çıtamı
Ne oluyor lan? Hakka çıktı mı televizyona?
getirip yerlerine yapıştırıp elimden bir süre tutuyorum. Buradaki kır sıkmama yani veya aktivatör dediğimizi sıkmaya gerek yok. Biraz beklemek yetiyor. Gördüğünüz gibi çivi, çivi çakarsanız sarma çıtanız e, muhakkak o noktalardan zayıflayacaktır. Buna hiç gerek yok aslında. E, ancak bazı arkadaşlar işte toplu iğneyle e, kalıpı almak e, suretiyle bazı işlemler yapma e, söylüyorlar, yaptıklarını söylüyorlar ama e, ben pek e, taraftar değilim. Onun için de mümkünse e, elinizle, ama tabii ki bu ilk başta zaten ilk temeli bu.
Ya çakala bak ya. Kimler
Bundan sonrakini
Sen hiç yapma şey
çok rahat götüreceksinizdir zaten. Evet. bir iki üç kademeyi tutturdum. Şimdi burada şöyle bir olay olacak. Bakın, e, isterseniz bunu güverte hizasından götürebildiğiniz kadar götürmeye çalışın.
Sen de
Yalnız sakın ve sakın zorlamaya çalışmayın. Bırakın ahşap kendini ne tarafa doğru götürüyorsa. Yani ben buna e, suyuna gitmek diyorum. Ahşabın suyuna gitmek. Bunu eğirip bükerek yukarıya çevirirseniz buralardan da size, şu bölümlerden de size potluklar çıkartacaktır. Biz bunu istemiyoruz. O nedenle aynı şekilde devam ediyorum.
Salih abi. Zeynep. İyi de Zeynep daha demin dışarıdaydı. Gözlerime inanamıyorum.
Evet.
Zeynep, Zeynep, Zeynep.
Sadi?
Zeynep, ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Sadi bu ikizim Kamil.
Evet.
Üfledim.
Güzelim stepnesi.
İlk üç dört tanesini yapıştırdım
Sen, sen bir ikizim olduğunu duyunca çıldırdım. İkizi mi var Zeynep'in? Sene sonunda bütçe fazlası vermemek için olan malzemeyi bu ikisinin
ve devam ediyorum. Mümkün olduğu kadar da fazla e, hızlı gideceğim diye lütfen e, şey yapmayın. Çok zamk sıkarak yürümeyin. Mümkün olduğu kadar az, e, yani birer damla birer damla zamkla yürüyerek, fakat dediğim gibi fazla değil, iki posta iki posta giderek ilk e, temel e, postayı, yani sarma çıtasını sarıyoruz. Aslında biz bunu düzgün bir yüzeyde yapabilirdik fakat şu kavisi vermek e, teknelerde çok daha güzel bir görünüm veriyor. E, baş, bu işi e, öğrenmek isteyen arkadaşlarımızdan birinin yaptığı sarma bu. Hiç zımparası dahi yok şu anda üstünde. E, zımparası ve diğer işlemleri yapıldıktan sonra çok temiz ve pırıl pırıl bir yüzeyi e, ortaya çıkartacaktır. Gördüğünüz gibi çok temiz bir sarma. Onun için mümkün olduğu kadar dediğim gibi ahşabın e, suyuna giderek hareket etmekte fayda var. Artık burada e, gövdemizde e, postamız dönmeye, yani posta e, sarma çıtası dönme aşamasına başladı. Yine buraları bir güzel tutturmamız gerekiyor ki e, arkaya dönüşlerde buraları attırmamamız gerekiyor. Evet. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi gelen yeri önce bir kalemle işaretleyeceğim. Ve posta hiçbir zaman e, sarma çıtasını hiçbir zaman da zorlamıyorum. Dikkat ettiğiniz gibi. Şimdi zamkımı alıyorum.
Evet. Ve arkaya kadar getiriyorum. Dediğim gibi burada dikkat etmeniz gereken e, en önemli husus tüm yüzeylere net olarak e, değmesini e, sağlamanızdır. Bu arka tarafı muhakkak içten bir parça daha e, şöyle göstereyim. Arkadan muhakkak bir destek e, zamkı sürün. Çünkü orası en e, zayıf noktamız olacak. Şu nedenden zayıf olacak. E, bu gördüğünüz bölüm e, sağa sola çok takılma eğiliminde olan bir bölüm. E, bunu da lütfen tam dibinden değil, sakın dibinden kesmeyin. Muhakkak e, şöyle bir yarım santim falan dışından kesin ve sakın bu parçaları da e, harcamayın. Kenarda muhakkak dursun. Gördüğünüz gibi birinci bölümü sardık. Şimdi burada yapmanız gereken en önemli hususlardan birisi bunun aynısının simetriğini bir sağ bir sol, bir sağ bir sol gitmek. Yani e, bir, hangi tarafı yaptıysanız muhakkak hemen onun karşı tarafından başlayarak gitmenizde fayda var. Yine aynı işlemleri burada da yapacağız. Önce bir miktar e, yüzeyini üçgen yaptık. Baştan gelecek olan yerin ucunu birazcık incelttik. Yine geldik. Şimdi tam bunun karşı tarafına e, gelecek olan bölüme, evet, gördüğünüz gibi birinci. Şimdi hemen buradan yapmanız gereken şey şu. Karşılığındakinin yaklaşık olarak geldiği yerleri burada zaten hemen hemen görüyorsunuz. Onun için e, buraya başlangıcı tuttuğunuz yerden en önemlisi buradaki dördüncü, beşinci posta herhalde, şöyle sayayım. Hayır, dördüncü postaymış, evet. Dördüncü postanın tam güverte hizasına gelecek olan şekilde. E, ucunu tuttum. bir, iki, üç ve dördüncü güvertenin tam hizasına gelecek şekilde. Gördüğünüz gibi e, bunu aldım. Hemen kalemle işaretliyorum ki buraları zamk süreceğim yerlerin tespiti için yapıyorum. Koydum. Evet, şeyimizin ucunu yakmamız gerekiyor.
Tezgahımın üzerinde başka gemi olduğu için e, bu çalışmayı bu masada yapıyoruz. O nedenle bazı malzemeleri hep alıp gelmek mecburiyetinde kalıyorum. Evet, tutkalımızı, zamkımızı sürdük. Hemen aldık. Dediğim gibi önce yüzeyi, sonra dördüncü postadaki yerine tam oturtturduktan sonra bekliyoruz biraz. Şimdi çevirebiliriz. Bundan sonraki artık simetrik olarak ilk yaptığımız aşamanın o noktasına kadar rahatlıkla yürüyecektir artık. Şimdi yapıştırıyorum dördüncü postaya. Burada kenarlarda çok fazla zamk birikmesini istemiyoruz. Çünkü daha sonra yapacağımız ikinci e, sarma çıtasını yanaştırmak istediğinizde bu bölüme yanaştırmadığını göreceksiniz. Bunların hepsi şu aralarda biriken e, şeyler oluyor, e, zamklar oluyor. Onun için tam çok e, sertleşme yapmadan önce muhakkak onların e, temizlenmesini de yapın. Bu size diğer işlemlerde kolaylık sağlayacaktır. Evet, şimdi gene kalemimden işaretleyerek gördüğünüz gibi deminki şeyden, yani ilk yaptığımız e, sarmanın hizasına kadar çok rahatlıkla şöyle gördüğünüz gibi geliyor. Tabi bunun e, buradaki en büyük amaç tabii ki e, karşı e, iki tarafında simetrisinin tam olduğunu e, görmemiz. Onun için ona çok dikkat edin. Ve hep kalemle işaretleyerek gitmenizde fayda var. Şimdi yine işaretlediğim noktalara zamkımı sürüyorum. Gene fazla değil. İki posta iki posta gidiyorum.
Evet. Yine iki posta. Evet. Şimdi arka tarafa doğru devam ediyoruz. Ee, şunu anlatayım. Ee, eğer e, imkanınız varsa, daha önce de belki söylemiştim bilmiyorum. E, dondurucu olan aktivatörünüzün ucuna e, bu V D kırk denilen e, yağ sökücü malzemenin içinden çıkan şu kırmızı tüpten bir tane başlığına monte ederseniz matkapla delerek, bu size e, dondurucuyu sıkarken çok büyük kolaylık sağlıyor. Çünkü bazen gözünüze doğru sıkabiliyorsunuz. Hiç ilgisiz yerleri e, sıkmayı e, şey oluyor, olanağı oluyor. Onu engellemek için en güzeli böyle bir e, işaret gibi bir şey yaparsanız sıktığınız nokta hep aynı noktaya gidecektir. O nedenle e, bunu tavsiye ederim size de. Evet, şimdi gene devam ediyorum. Artık sonuncuyu yapıştırıyorum. Yine döndüreceğim. Tabi biraz donduktan sonra hemen arkasından burada bir destek zankı süreceğim ve dondurucuya sıkacağım. Yine testeremi alıyorum. Yine aynı dediğim gibi bir yaklaşık bir yarım santim dışından keserek Bunu niye böyle kestiğimi de daha sonra size anlatacağım. Ee, tabii bittikten sonra bakın arkadaşımızınki de aynı şekildedir. Ee, şu şekilde bırakmanızda fayda var. Bunun amacı da şu. E, genelde zımpara yaparken elimizin e, kontrolünü maalesef yapamıyoruz. Çünkü baskı uyguladığımızda bu biraz daha dışa doğru yatma eğilimi gösteriyor ve e, bu bütünlük kalmayıp arkaya doğru burası çok incelmeye başlıyor. Tabii biz bunu hiçbir zaman istemiyoruz. Bunu yaptığımızda burası incelebilir. Hiç önemli değil. Çünkü daha sonra burayı minik testeremizden keserek, el testeremizden keserek çok düzgün ve birebir haline getiriyoruz. Yani aynı şurada gördüğünüz gibi bir şekle geliyor ki çok büyük bir avantaj sağlıyor. Bir daha bir daha macunlama işleminde hiç uğraşmıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk, ilk e, iskele ve sancak tarafından birer tane sarmayı şu anda e, yerine yapıştırdık. Bundan sonraki işlemlerin çok daha kolay olduğunu göreceksiniz. Ancak yine aynı işlemi burada da yapacağız. Önce ucunu bir üçgenleştireceğiz. Sonra ucundan bir miktarını incelteceğiz. Ve bakın şimdi ne kadar hızlı gittiğini anlayacaksınız. Şimdi e, yerini hazırladım. Gördüğünüz gibi e, posta zaten yerlerine e, ayarlıydı. Şimdi burada yapmamız gereken işleme başlayalım. Yine fazla değil. İki posta. Yalnız bu sefer post şeyin e, bir önceki e, sarma çıtamızın içini de zamplıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen alıyorum sarma çıtamı. Yerine yerleştiriyorum ve dışa doğru itekliyorum. Yani daha önceki yapıştırdığımız e, sarma çıtasına doğru itekliyorum. Kızma kızım, gel. Gel bebişim, gel. Gördüğünüz gibi şimdi devam ediyorum. Önce içine, e, içindeki e, sarma çıtasına, sonra hemen postalarının e, üstlerine yapıştırıp bir önceki sarmaya doğru itekliyorum.
Yani normalde eğer e, tabii ki e, elinizin alışması lazım. Eliniz alışır da e, bu işi yaparsanız e, sarma işlem, işlemini bir gecede çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. Ama dediğim gibi çok ara olmayacak. Tabii ki bundan sonra hep böyle yürümeyecek. E, eksiltmelere başlayacağız. Eksiltmelerin nasıl olduğunu göstereceğim. E, üçgenleri, aralara üçgen koymamız gerekecek. Onların nasıl olduğunu göstereceğim size. E, bunları da öğrendikten sonra zaten dediğim gibi daha sonraki e, yapacağınız e, teknelerde bunları çok e, rahat, hızlı sarabileceksiniz. Dediğim gibi hep bir önceki postanın üzerine e, doğru itekleyin.